Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı cumalar. Beceremedim. Nasılsın? Maşallah. Hadi bakalım. Sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. İnşallah yeni zaferlerle beraber olmak ümidiyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun değerli. Allah'a şükür Torku ülkemizin bir markası haline geldi. Konya'nın göbeğinden, merkezinden çıkan Torku bütün dünyada bilinir hale geldi. Bundan sonra da daha da büyümeye devam edecek. Orada üreticilerimizle de konuştuk. Hem yeni pancar alım sezonu ile ilgili beklentilerini öğrendik. Aynı zamanda ayçiçeği ile ilgili de bir sorun var. Onun da Tarım Kredi Kooperatifi ile pazartesi zaten Leyla Hanım gündeme getirmişti ve Cumhurbaşkanımız da talimatı vermişti Sayın Bakan'a, Kredi, Tarım Kredi Kooperatifi Başkanı'na. Orada bazı ufak tefek yanlış anlaşılmalar olmuş. Bugün de kendisiyle konuştuk. kırk dört oranındaki yağ oranındaki ayçiçeği on iki lira olarak alımı devam edecek. Bunların yanı sıra ayrıca ödemeler de doksan günmüş. Bunu da yarıya indirdik. kırk beş güne indirdik. kırk beş günde ödemeyi gerçekleştirecekler. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir yüzyıla adım adım ilerliyoruz. Yeni yüzyıl diyorum ki Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Şimdiden ilan ediyorum.
Şumra buna hazır mı? iki bin yirmi üçte yeni bir rekora var mısınız? Recep Tayyip Erdoğan'ı rekor oyla seçmeye hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. İnşallah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yeni yüzyılda gençlerimiz, kadınlarımız ve bütün milletimizin hayallerini gerçeğe dönüştürmeye devam edeceğiz.
Biri yapmış ve yaklaşık olarak bin yüz sene burası yerleşme görmüş. En eski kumaşları, e, mühürleri gibi.
Onlar çıkarılıp bir yerde muhafaza ediliyor mu?
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde ve Konya Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Ve bir yaşam biçimi götürmüşler. Tarım, beslenme, bunların hepsi bu hane. Evet. Efendim, zaten üç yer var Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi de hatta dünyanın en eski kent planı bile çapını Kartografi tasarımı.
Şehir planı.
Evet. Perspektiften yapılmış. Şu diyelim bir mezarın kazılması, bir mezar, bir mezardan.